Gündem dışı ikinci söz, Dünya Kalite Günü hakkında söz isteyen Malatya Milletvekili Ömer Faruk Öz'e aittir. Buyurunuz Sayın Öz. Buyurunuz efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dünyada birey ve kurumların kalite konusundaki farkındalıklarını ortaya koymak üzere Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Kalite Günü dolayısıyla söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Biz tarihsel olarak mal ve hizmet üretiminde müşteriye sunulmasında önemli bir tarihsel birikime ve köklü bir geleceğe sahibiz. Bu çerçevede ahilik ve lonca sistemleri üretim, müşteri memnuniyeti ve insan ilişkileri noktasında kalitenin esası ve ruhuna ilişkin önemli bir mirastır. Bugün tarihsel kalite anlayışımıza ilaveten rekabetin her geçen gün arttığı ve zorlaştığı günümüz dünyasında çağın gereklerine uygun bir şekilde teknoloji, inovasyon, Ar-Ge ve markalaşma konularında önemli bir çaba ortaya koymamız ve her alanda katma değer oluşturmamız gerekmektedir. Bugün üretimde kalite çıtasını yükseltmek için Türkiye büyük bir çaba ortaya koymaktadır. Bu çerçevede Turqualite kurulmuştur. Turqualite etiketi taşıyan ürünler alıcıya yüksek kalite, Türk malı olduğu garantisini verecektir. Böylece Türk markalarının uluslararası pazarda kalite imajını yükseltmiş ve pazar payını artırmış olacağız. Kaliteli insan, kaliteli dünya vurgusuyla birlikte kalite noktasında öyle bir şey var ki o da tüm dünyada dünya kalitelerin önünde anlam katan insan kalitesidir. Kaliteyi insan salt üretim ve tüketim aracı olarak algılayan maddeci kapitalist felsefeler çerçevesinde insanı değerlendiremeyiz. Bugün dünyada bu kadar imkan ve gelişmeye rağmen hala açlıktan insanlar ölüyorsa insan kalitesinden bahsedebilir miyiz? İnsanlar renklerinden, etnik yapılarından veya inançlarından dolayı dışlanıyorlarsa bunu neyle ifade edebiliriz? Bugün dünyanın gözü önünde ülkeler sömürülüyorsa, hangi neden olursa olsun terörü araç olarak kullanan kişi veya gruplar bulunuyorsa kaliteden söz edebilir miyiz? Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bizim her şeyden önce insan kalitesi noktasında bir çaba ortaya koymamız ve bunu diğer her türlü çıktılara, sosyal ilişkilere yansıtmamız gerekmektedir. Kaliteli insanın en önemli özelliği güzel ahlaktır. Kaliteli insan, insanların canına, malına, namusuna, evine, hürriyetine ve şerefine saygı duyar insandır. İşte bu anlamda bizim asıl olan insandır anlayışıyla kaliteli üretim bir yana kaliteli insan yetiştirme noktasında çaba göstermemiz gerekmektedir. Çalışmalarımızın ve politikalarımızın ana gayesi bu olmalıdır.
Üstad Necip Fazıl'ın belirttiği gibi zaman bendedir ve mekan bana emanettir şuurunda değerlerine sahip çıkan bir gençlik yetiştirmek zorundayız. Bu hedefle ulaşmak için öncelikle eğitimde kaliteyi ve fırsat eşitliğini önemsiyoruz. AK Parti hükümetleri yaptığı bütün çalışmaları eğitim sisteminin kalitesi üzerine kurgulamıştır. AK Parti döneminde bütçeden en fazla pay alan Eğitim Bakanlığı olmuştur. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kaliteli insan adaletlidir. Paylaşım ve yardımlaşmadan yanadır. Ahilik anlayışında olduğu gibi tartıda ve ticarette hilekarlık yapmaz. Kaliteli insan bilgiyle donanımlıdır. Bilgiyi gerçek anlamda kullanır. Ünlü edebiyatçımız Ahmet Hamdi Tanpınar'ın belirttiği gibi sen bir medeniyetin iflası nedir bilir misin? İnsan bozulur, insan kalmaz. Bir medeniyet insanı insan yapan manevi kıymetler manzumesidir. Anlıyor musun şimdi derdin büyüklüğünü? Cahilsin, okur öğrenirsin. Gerisin, ilerlersin. Adam yok, yetiştirirsin. Günün birinde meydana çıkıverir. Paran yok, kazanırsın. Fakat insan bozuldu mu bunun çaresi yoktur demektedir. Bir düşünürün deyişiyle kalite bir erdemdir. O kendini mekandaki yaşantıda, düşüncedeki derinlikte, sevgideki cömertlikte, ifadelerdeki gerçeklikte, idaredeki düzende, eylemdeki etkide, doğru zamandaki doğru harekette gösterir. Sözlerime son verirken Dünya Kalite Günü dolayısıyla kaliteli insan, kaliteli dünya düsturuyla hep beraber inşallah kaliteli bir dünyayı beraber oluştururuz diyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Öz.